Annem e, iki bin yirmi birde e, evde gözaltına alınıp e, Bandırma, Bandırma'ya götürdü. Orada dört gün gözaltında tutuldu. E, götürülme nedeni cezaevine para gönderme, yani kızına ve kızında, kızın yanındaki iki arkadaşa para gönderme. E, bundan dolayı bu gerekçeyle dört gün gözaltında tutuldu. Sonra bırakıldı. Yaklaşık üç yıl falan şey sürdü, mahkeme sürdü. iki bin yirmi dördün e, Mardin'da e, tutuklama kararı çıkarıldı ve gelip evde annem o dönemde zaten e, hastaydı. Çeşitli hastalıkları var. Birazdan hastalıklarından bahsedeceğim. E, evde e, almak için geldiler. Annem hasta olduğundan dolayı biz ambulans çağırmak zorunda kaldık. Zaten medyada e, göz, gö, şey, gö, bütün herkes gördü bu durumu. E, şeyle ambulansla götürmek zorunda kaldık. Hastaneye götürdük. Hastanede zaten e, daha önce de belirtmiştik. Hastanede normalde işte bu e, kişinin yetmiş beş yaşında bir kadının cezaevine e, cezaevinde kalamaz raporu verilmesi gerekirken ceza, hastanede sadece işte darp, e, cebir olmadığı raporu verilip e, yine ambulansla cezaevine götürüldü. E, o dönemden bu yana annem zaten daha önceden de e, skolyoz hastalığı var. Yani e, halk diliyle omurga eğriliği, e, yüksek tansiyon, e, mide ağrısı ve daha önce de mide gastriti falan vardı. E, onun dışında göz problemi var. Cezaevinde e, hastaneye götürülmüştü. E, yakın zamanda acil ameliyat olması gerektiğini söylemişlerdi doktorlar. E, şu an cezaevinden olduğundan dolayı ameliyat olamıyor, bekliyor. Ve onun dışında yaşından dolayı, yani yetmiş beş yaşında bir insan cezaevinde, o tabii cezaevinin stresi de var. Ondan dolayı sürekli tansiyonu yükseliyor ve cezaevindeki arkadaşlar işte üst katta onu yatırmıyorlar. Alt katta hani merdivenlerden inip çıkarken birkaç kez mesela arkadaşlar tanık olmuşlardı. Baygınlık geçirmişti ve işte cezaevi revirine falan kaldırılmıştı. Ondan dolayı işte alt kattaki odada arkadaşların nezaretinde kalıyor. Sürekli tabii hastaneye götürüp getiriyorlar. Sağlık sorunları hala devam ediyor. Biz zaten e, adli tıpa başvurmuştuk annemin sağlık sorunlarından dolayı. Yani en azından cezaevinde kalamaz raporunun çıkması için. E, Adli Tıp Kurumu ceza, diğer tutsaklara verildiği gibi anneme de cezaevinde kalabilir rapor vermişlerdi. E, arada herhalde sekiz dokuz ay falan geçti. En son annemle görüştüğümde yine tekrar A T K'ye başvurduklarını, Adli Tıp Kurumu'na götürüp getirildiğini söyledi. Şu an raporlar toplanıyor. Önümüzdeki süreçte ne olacak bekliyoruz bakalım. Umarım kısa sürede tahliye olur. Öncelikle e, biz bu süreci hem umutla hem kaygıyla izliyoruz. Yani daha önceki süreçler gibi. E, umutlu kısmı bizde şey umudu yaratıyor. Yani toplumsal barışın, toplumsal uzlaşının Türkiye'deki bütün halklara kazandıracağı, hem maddi hem manevi kazandıracağı, onun umudu, umudunu taşıyoruz. Kaygısını da tabii daha önceki süreçlerin bozulmasından dolayı onun da kaygısını yaşıyoruz. Ama buna rağmen biz yine de yani toplum olarak bu barış dilini titizlikle kullanmamız gerekiyor. Bununla birlikte tabii öncelikle bu hasta tutsakların bırakılması gerekiyor. Yani annemle birlikte belki annemin hastalığı diğer tutsakların yanında belki de hafif kalır. Birçok tutuklu var. E, günlük kendi yaşamını idame ettiremiyor. Belki kendi yemeğini yiyemiyor, belki kendi diğer ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Mesela öncelikle bu arkadaşların bir an önce tahliye edilmesi gerekiyor. Yani e, madem ki bu süreç başladı, öncelikle bu e, tutsakların, hasta tutsakların ve yaşlı tutsakların bırakılması gerektiğine inanıyoruz. Annem bir buçuk yıl oldu cezaevinde. E, bir buçuk yıl içerisinde işte e, DEM Parti, İnsan Hakları Derneği, işte gazeteciler, e, siyasetçiler, birçok kişi ilgilendi. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, çağrımız yani bu konuda elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. E, demokrasi için, e, barış için elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. E, neticede sonunda bu işin kazananı e, Türkiye'deki bütün halklar olacaktır.